Kıymetli kardeşlerim, evliliği olabildiğince kız babalarının da erkek babalarının da annelerinin de elbette daha çok düğünlerde hanımlar bana kızmasınlar ama onlar diyorlar biz yapıyoruz. Değil mi? Hiç sözlerinden çıkamıyoruz. Onlar ne derse bu işleri biz de anlamıyoruz ya. Şuraya şu gidecek, buraya bu gelecek, şuna şu alınacak, şu bu olmazsa olmaz. Ya niye olmaz? Allah ayet mi indirdi? Yok, olmaz. Olmazsa olmaz. Başınıza gelmiyor mu? Bana hiç sanki görmüyormuş gibi bakıyorsunuz yüzüme de. Sadece bizim başımıza mı geliyor bunlar? Bu hep bizim başında bu. Hepimizin başında. Adetlerin, geleneklerin, göreneklerin, efendim ayıp olurların, ne derlerlerin efendim etkisinde kalarak maalesef işlerimizi yapıyoruz. Bu doğru bir tavır değil. Önce bunu söyleyelim. Cenab-ı Hakk'ın Celle Celaluhu bize emrettiği içimizde bekar olanları evlendirmek, evliliği kolaylaştırmak, işi efendim zor hale getirmemektir. Çocukları mesela iyilik yapacağız diyoruz. Şunu da al, bunu da al. Anne babanın durumu iyiyse tamam. Değilse bir de evlenen gençlere 10 sene sürecek borç yükü bırakıyoruz. Bu çocuklar 10 sene sürecek yük. Yani bunlar nefes alacak imkan bulamıyorlar. Ondan sonra da birbirleriyle tartışıyor, birbirlerini incitiyor, birbirlerini kırıyor. Pek çok zaman da mahkeme kapılarına kadar biz geçinemiyoruz, anlaşamıyoruz diye gidiyorlar. Anneler, babalar burada annelere, özellikle annelere, Diyanet Televizyonumuz ekranlarından kıymetli anneler bizi izliyorlar biliyorum çünkü karşılaştığımız zaman kıymetli annelere sesleniyorum ki kendimizi adetlerin insafına, desinlerin insafına, ayıp olur anlayışının insafına, insafsızlığına daha doğrusu teslim etmeyelim. Doğrusunu yapalım, normalini yapalım, olması gerekeni yapalım ama Allah'ın emriymiş gibi bir takım birbirimize dayatmalarda bulunmayalım. Niye bunu bu kadar söylüyorum? Ya tam böyle düğüne 2 gün var, çok geliyor, böyle karşılaşıyoruz. Diyor ki yüzükleri attık, bozuldu. Niye bozuldu? Yatak odasının işte dayatmış, şu model alınacak. Şu model alınacak. Nasılsa işte. O da gücü yetmemiş, alamamış. Almıyorsun madem. Böyle zaten yola çıkılmazdı. İyi ki ayrılmışsınız yani. Koltuğu, buzdolabını, eşyayı eşinden daha önemli gören bir adamla ya da bir kadınla zaten yola çıkılmazdı. En küçük bir problemde zaten seni yarı yolda bırakırdı demek ki. Allah sana acımış, bari baştayken bitirmişsiniz diyesi geliyor insanın. Ya bunlar problem olur mu kıymetli kardeşlerim? Bunlar problem olur mu? Olmamalı.